Bir şey söylemeyecek misin anne?
Beni Agah Bey'e götür.
Ne yaptın kız sen? Ne yaptın kız sen? Yürü.
Nereye götürmüşler Nedim'i?
Bilmiyorum.
Ceren'in haberi var mı acaba? Varsa da kendini senin kadar derbeder etmiş midir? Acaba? Abla, bak karışmayayım bir sormayayım diyorum. Sorduğumda da hiçbir şey öğrenemeyeceğim zaten biliyorum. Ama sen Nedim için kendini böyle bu kadar derbeder ediyorsan yani... Yani diyorum ki bak.
Baba ne oluyor? Nedim'i roketlemişiz.
Yok kızım, roketle göndermedim.
Baba iyi misin? Tam da şeyken, tam da şey oluyorken yani...
Tam da ne oluyorken?
Damla sen kuaförüne ya da her nereyse geç kalmıyor musun kızım?
Ay yok ben pilatese.
Bekletme kızım sen o her ne menem şeyse. Git sen güzelim, hadi git.
Nedim tam şey oluyorken ne?
Ay ne bileyim ben ya.
Agah Bey.
Ne oluyor gelin? Bu ne densizlik böyle hesap sorar gibi dangur dungur içeri giriyorsun?
Hesap değil. Nedim'i soracağım. Nedim nerede?
Tatlım sırayla mı gönderiyorlar sizi bana? Önce ablan, şimdi sen.
Ya senin borun da bir bana ötüyor ama. Ya ben sana bir şey mi dedim? Şu mevzu hakkında bir bildiğin varsa bana da söyle dedim, ben de bileyim. Hayır, bir yerde de eniştemiz oluyor yani.
E sen şunları böyle bir ara bir kağıda yazıp bana versene, duvarıma asacağım ben. Evde kim kimin neyi şimdi, kim benim neyim oluyor?
Sana da eğlence çıktı ha.
E sana da çıksın. Yani Karaçay yarığa çıktı tımarhanesinde eğlenmeyeceksin de ne yapacaksın? Hatta sen beni pilatese götür, yolda birlikte eğlenelim.
Yasak. Ben artık şoförün değilim.
Ay her neyim sen, her neyim sen o olarak götür sen de o zaman.
Bak burası çalışır.
Biz onu yolda çalıştırırız.
Hadi bakalım.
Kan vermedin. Önemli olan bu.
Ne önemi var anne? Nedim verdi. O bebeğin Nedim'den olmadığı anlaşılınca babam gidip sütçünün değil benim yakama yapışacak.
Soğukkanlı olmak zorundayız.
Bitti artık anne, bitti. Görmüyor musun?
Bitti. Peki bitti. Bittiyse neden gerçeği babana söylemedin?
Kaldırabileceğini bilsem söylerdim anne. Ya diğerlerinin ne durumda olduğu hiç umurunda bile değil değil mi senin? Sadece bizim başımıza gelecekleri düşünüyorsun. Babama nasıl bir utanç yaşatacağımla ilgilenmiyorsun bile, düşünmüyorsun bile. Ya babamı ezeceğim ben, babamı. Adamı Nedim'in suratına bakamaz hale getireceğim. Hele Cemre, onu öyle bir duruma düşüreceğim ki, öyle midesi bulanacak ki benden. Ben de evli kaldığı her saniye için utanç duyacak kız. Sadece kendi onurumu değil, onun da onurunu ayaklar altına almış olacağım.
Karısına güvenmeyen adam karısının yaptığı teste güvenir mi? Hem oğluna hem karısına güvenmeyen adam bana güvenecek değil ya. Sormayacak mısın sen bana? Ha? Agah Bey'in şüpheleri doğru mu demeyecek misin anne ha?
Sormam. Ben kızıma öyle şey sormam.
Seher, iyi misin? Bembeyazsın.
Agah Bey odasında mı?
Biliyorum. Dışarıdan nasıl gözüktüğümün farkındayım. Ama bari nerede olduğunu söyleyin. Nereye gitti? Neden gitti? Bir anda böyle ortadan kaybolması hiç normal değil. Ben her şeyi onun için yaptım. Bari nerede olduğunu bileyim.
Her şeyi. Sen her şeyi onun için yaptın, öyle mi? Doğru mu duydum gelin? O her şey neymiş bakalım?
Siz bana Nedim'in nerede olduğunu söyleyecek misiniz?
Sen benimle pazarlık mı yapıyorsun? O dilinin ucundaki her şey pazarlık yapacak kadar mühim bir şey, öyle mi?
Agah Bey!
Anne, bize biraz müsaade eder misin?
Sen bize müsaade edeceksin gelin. Şimdi çık bakalım dışarı.
Agah Bey, çok önemli bir şey konuşuyorduk.
Biz annenle konuşacağız.
Anne, iyi misin?
Gelin, çık dışarı dedim. Yüzünden belli. İçindeki kurt sana da düşmüş.
Ben senin içindeki o kurdu alır. Ben kızıma iftira attırmam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.